Şimdi e, bu güzel İstanbul gezisinde çok değerli genç bir kardeşimle tanıştım. E, ben kendisine vereyim, kendisi kendisini tanısın. Buyurun Abdurrahman Bey.
Ee, ben Doktor Elvin ABDURAHMANLI. Ee, bizim e, koordinatörümüz Karabağ is Azerbaycan Milli Platformu e, dahilinde bir koordinatörlük. E, iki bin yirmi senesinden e, faaliyetteyiz. İlaveten de Karabağ Azerbaycan'dır Koordine Etme Derneği'ni e, Türkiye'de kurduk.
Türkiye'de kurdunuz.
Evet, e, Milli Platformumuz, Karabağ Azerbaycan Milli Platformumuz e, Türkiye'nin seksen bir ilinde faaliyet gösteriyor. İlaveten de Kıbrıs'ta şu an. Yani bunun dışında tabii ki biz seksen bir ilde faaliyet göstersek dahi yurt dışında diğer koordinatörlerimiz var. Ben Türkiye koordinatörü olarak iki bin yirmi senesinden beri Türkiye'de faaliyetteyiz. Daha öncesinde tabii on beş yıldır Türkiye'de yaşıyorum kendim. İlaveten de bir akademisyenim. E, Türk dünyası için elimizden geldiği kadar faaliyetler yapmaya çalışıyoruz. Çünkü Türk dünyası e, keşfedilmemiş bir bölgelerde sahip ve keşfedilmemiş tarihe sahip, edebiyata sahip bir e, topluluk halindeyiz.
Daha birbirimize tanıyamadık tam. Yani Azerbaycan'la Anadolu Türkiye'si birbiriyle evet tanışık ama yani Özbekistan'ı, Kazakistan'ı, Kırgızistan'ı bunlar bunlar daha tam tanımıyoruz. Yani onlarla da inşallah biraz daha yakın ilişkiler geliştirilir. Ama öncelikle bir Azerbaycan'ı tabii şu bazı sorunlarını çözelim. Şu Ermeni mevzusunu bir halledelim, bir rahatlayalım.
Tabii. En önemlisi.
E, rahatladık ama e, hala sıkıntı yaratıyorlar. İşte askerimize taciz ateşi yapıyor. Oradan geçerken e, silahlı şeyle bulunuyorlar. Dünya diasporasında hala e, Türkleri düşman, Azerbaycan'da işgal edilmiş toprak gibi gösteriyor. Kendi işgalci olduğu halde Azerbaycan'ı işgalci olarak gösteriyor.
Kendini işgalci gibi, evet.
Ya böyle bir dünya yok ya. Herkes herkes de biliyor ki orası Azerbaycan toprağı. Birleşmiş Milletler'in bu konuda kararları var.
Tabii, evet.
Oraların Azerbaycan toprağı olduğunu tasdik eden. Buna rağmen Ermenistan'ı bir türlü ikna edemiyoruz.
Dediğiniz üzere tabii Birleşmiş Milletler'in doksan üç yılının ve doksan iki yılının e, Nisan, otuz Nisan'da bir kararnamesi var. dört tane. Ve dört tane kararname hiçbiri otuz yıl uygulanmadı ve Azerbaycan kendi arazisinde Birleşmiş Milletler'in elli birinci maddesine dayanarak kendi hakkını savundu ve orada anti-operasyon yaptı.
Evet.
Kendi arazisini geri aldı. Yani benim arazimde e, Ermeniler otuz yıl terörist faaliyeti yapıyorlar.
İşgal etmiş, terörist faaliyet yapıyor.
Şu anda biz e, diplomasi yöntemiyle e, ve sessiz diplomasi değil bizde.
Tabii
Bizde e, açık açık e, diplomasi yönetiyoruz ve Türk dünyasına, dünyaya biz diplomasinin nasıl e, çevresel şekilde olsun yönetildiğini gösterdik. Çünkü Azer Karabağ'da biliyorsunuz değerli madenlerin hepsini Ermeniler tarafından e, taşındı.
taşıyor.
Şu an Zengezur Koridoru olsun, e, Laçin Dehlizinde biliyorsunuz üç aydan fazla bizim gençlerimiz orada e, kaldılar, eylemler yaptılar, aktivistlerimiz devam etti.
Eylemdeler, hala biliyorum, takip ediyorum.
Bunun sebebi nedir? Çevresel orada taşınan e, altınlardan sonra çevresel atıklar orada sorunlar yaşattı. Bu sorunların karşısı alınması lazım da biz bunu diplomasi olarak e, diplomasi masasına yatırdık ve devletimiz gençlere önem verdi. S T K'lara dedi ki S T K'lar ön plana çıktı. Burada S T K'ların isteği sağlandı. İlaveten devlet buna e, kendi politikalarını destekledi ve şu an biz Laçin Koridoru'nda bir e, sınır e, elde ettik ve oraya sınırımızı koyduk. Ve bu da şimdi koridor, e, Laçin Koridoru tamamlandı ve Zengezur Koridoru'nu düşünüyoruz. Çünkü Zengezur Koridoru'nun önemi e, siz bizlerden daha iyi bilirsiniz. Yıllardır e, bu işlerdesiniz. Zengezur Koridoru Türkiye ile Nahçıvan'ı yirmi beş kilometre bağlıyorsa Azerbaycan'da da Nahçıvan'ı kuru sınırını bağlayacak.
Sınır bağlayan.
Zaten bilindiği üzere bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Zengezur zaten Azerbaycan bölgesiydi. Sovyetlerin baskısından dolayı biz o araziyi onlara verdik. Yoksa verilmeyecekti.
Ben Türk Cumhuriyetleri uzmanıyım. O bölgeyi iyi biliyorum. Alanım o. Master alanım o. Hatta e, Zengezur'un Ermeni S S R'sine kabul edilişi de bin dokuz yüz altmış dokuz senesinde onaylanmış bazı e, köylerin şeyi.
Evet, evet.
Mesela Nüvedi Köyü var orada. O Nüvedi köyleri ya da etrafındaki o köyler e, bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Azerbaycan Parlamentosu tarafından onaylanıyor.
Aynen haklısınız. Evet.
Yani aradan kırk yıl geçtikten sonra onaylıyorlar. Ama orası Türk toprağı tabii. E, ben sizi e, kendi derneğimize de davet ediyorum. İstad, e, geldiniz mi hiç İstad'a?
Evet, evet biliyorum.
Sefer Başkanımla beraber çalışıyoruz biz.
Sefer Bey ile biz çok yakın e, selamlarımızı söylüyoruz.
E, tamam, buradan Sefer Bey'e selam söyleyelim. Sefer Bey şeyde şu anda Iğdır'da. Sefer Bey bak, genç kardeşimin selamları var. Iğdır'da e, kavun karpuz yetiştiriyor e, Sefer Başkan.
Elim, e, elimizden geldiği kadar zaten biz e, Sefer Bey gibi e, diğer dernek başkanları elimizden geldiği kadar Türk dünyası için çalışırız.
<laughs>
Türk dünyasının birliği olduğu sürece Zengezur Koridoru da açılır. Ondan sonraki e, Türk devletlerinde bağlılıklar olur. Yeri keşfedilmemiş e, orada şey, tapınaklar olsun, yeraltı madenler olsun ve arazilerimizde olan bazı kıymetli, değerli yeraltı kaynakları bilmiyoruz daha biz.
Evet.
Bunlar keşfedilmesi lazım.
Bunların keşfedilmesi lazım.
Elimizden geldiği kadar da yapacağız.
Türklere dönmesi lazım o kaynaklarında. Teşekkür ediyorum. Çok memnun oldum.
Çok sağ olun.
Ee, İnşallah e, sık sık görüşelim bundan sonra.
İnşallah.
Hem bizim dernekte hem ben de gelirim sizin diasporaya.
Ne zaman istersiniz.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
İnşallah.